İkinci misal, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Şu cümlenin heyatı, sadakanın şerait-i kabulünün beşine işaret eder. Birinci şart, sadakaya muhtaç olmamak derecede sadaka vermek ki, وَمِمَّا lafzındaki min-i teb'iz ile o şartı ifade eder. İkinci şart, Ali'den alıp veliye vermek değil, belki kendi malından vermektir. Şu şartı razaknahum lafzı ifade ediyor. Size rızık olandan veriniz demektir. Üçüncü şart, minnet etmemektir. Şu şarta razakna'daki na lafzı işaret eder. Yani ben size rızkı veriyorum. Benim malımdan benim abdime vermekte minnetiniz yoktur. Dördüncü şart, öyle adama veresin ki nafakasına sarf etsin. Yoksa sefaate sarf edenlere sadaka makbul olmaz. Şu şarta yunfikun lafzı işaret ediyor. Beşinci şart, Allah namına vermektir ki razaknahum ifade ediyor. Yani mal benimdir, benim namımla vermelisiniz. Şu şartlarla beraber bir tevsi de var. Yani sadaka nasıl mal ile olur, ilim ile dahi olur. Kavl ile, fiil ile, nasihat ile de oluyor. İşte şu aksama mimma lafzındaki ma umumiyetiyle işaret ediyor. Hem şu cümlede bizzat işaret ediyor. Çünkü mutlaktır, umumu ifade eder. İşte sadakayı ifade eden şu kısacık cümlede beş şart ile beraber geniş bir dairesini akla ihsan ediyor. Heyetiyle ihsas ediyor. İşte heyette böyle pek çok nazımlar var. Kelimatın dahi birbirine karşı aynen geniş böyle bir daire-i nazmiyesi var. Sonra kelamların da mesela Kul huvallahu ehad'de altı cümle var. Üçü müsbet, üçü menfi. Altı mertebe-i tevhidi ispat etmekle beraber şirkin altı envaını reddeder. Her bir cümlesi öteki cümlelere hem delil olur hem netice olur. Çünkü her bir cümlenin iki manası var. Bir mana ile netice olur, bir mana ile de delil olur. Demek Sure-i İhlas'ta 30 Sure-i İhlas kadar muntazam, birbirini ispat eder delillerden mürekkep sureler vardır. Mesela, Kul huvallahu li'ennehu ehad, li'ennehu samed, li'ennehu lem yelid, li'ennehu lem yulad, li'ennehu lem yekun lehu küfüven ehad. Hem ve lem yekun lehu küfüven ehad, li'ennehu lem yulad, li'ennehu lem yelid, li'ennehu samed, li'ennehu ehad, li'ennehu huvallah.
Hem huvallahu fehuve ehad fehuve samed fe izâ lem yelid fe izâ lem yulad fe izâ lem yekun lehu küfüven ehad. Daha sen buna göre kıyas et. Mesela Elif Lam Mim Zâlikel kitâbu lâ raybe fîhî huden lil muttaqîn. Şu dört cümlenin her birisinin iki manası var. Bir mana ile öteki cümlelere delildir, diğer mana ile onlara neticedir. 16 münasebet hatlarından bir nakş-ı nazmi-i i'cazi hasıl olur. İşaretül icazda öyle bir tarzda beyan edilmiş ki, bir nakş-ı nazmi-i icazi teşkil eder. 13. sözde beyan edildiği gibi, güya ekser ayat-ı Kur'aniyenin her birisi, ekser ayatın her birisine bakar bir gözü ve nazır bir yüzü vardır ki, onlara münasebatın hutut-u maneviyesini uzatıyor. Birer nakş-ı icazi nescediyor. İşte İşaratül İcaz baştan aşağıya kadar bu cezalet-i nazmiyeyi şerh etmiştir.